Ticaret ve Sanayi Odası Başkanlığı seçimlerinden bugüne çekişmeli bir şekilde devam ediyordu. Geçtiğimiz günlerde Ayhan Kızıltan'ın başkanlığı düştü ve dün itibariyle yeni başkan Hakan Sefa Çakır oldu. Yeni başkanın seçilmesiyle bu çekişme artık bir sonuca bağlandı.
Birlikçileri, öncelikle toplantıya davetimize geldiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Toplantılar bundan sonra tam zamanında iki dedi ikide başlayacak. Zamanı hiç kaçırmayın. Daha sonra daha ayrıntılı bir toplantı yapacağız. Bu tanışma toplantısıydı. E, yerel basın bizim için çok önemli ve bundan sonra da çok daha önemli olacak. Gerçekten Mersin'in e, dinamikleri için, Mersin'in düzeni için e, yerel basının daha çok önem vermemiz lazım. Bunlarla ilgili neler yapabiliriz, nasıl daha geliştirebiliriz? Herkesin zorluklarını da biliyoruz. Çalışma imkanlarınızı da görüyoruz. Bunun için neler yapılabilir? Onlarla da ilgili e, başkanla da konuşuyoruz. Daha önce de görüşmüştük. O beraberliği de sağlayarak e, o düzeni bir, bir şekilde e, oluşturmamız lazım.
Sen geçersin annenlerin yanına. Çocukla ilgilenirsin. Tamam, tamam. Hadi görüşürüz. Haberleşiriz.